altmış saniyede olimpiyatlarda bugün Türkiye'nin Tokyo rekoru. Tokyo iki bin yirmi tarihimize altın harflerle geçti. Japonya öncesinde Türkiye en çok madalyayı Londra'da almıştı. bin dokuz yüz kırk sekizde altı altın, dört gümüş, iki de bronz kazanılan tarihi başarının Tokyo'da aşılması bekleniyordu. Beklenen oldu. Hanemizde yazan iki altın, iki gümüş, dokuz bronz rekordu. Japonya'da Mete Gazoz'un okçulukta aldığı altın, jimnastikte de Ferhat Arıcan'ın kazandığı bronz hafızalara kazanırken kadın sporcularımızın beş defa kürsüye çıkması yine bizim için unutulmazdı. Daha önce tüm tarihinde kadın sporcuları beş madalya kazanan Türkiye bunu bu sefer tek bir olimpiyatta yaşadı. Boksörlerimizden Busenaz Sürmeneli altın, Busenaz Çakıroğlu gümüş alırken karatede Merve Çoban, tekvandoda Hatice Kübra İlgün ve güreşte Yasemin Adar bronz kazanmıştı. Ülkemizde spor alanında bir devrim yaşana dursun, Paris'te on üç madalyadan daha fazla kazanılması bekleniyor.